Yazılımcı adayları ve bir arkadaşa bakıp çıkacağız diyen değerli arkadaşlarımız. Merhaba. Bugün size radyo butonun kullanımını anlatacağım. Hemen radyo butonu bir tane oluşturalım. Hatta bir tane de yetmez. İkinciyi de oluşturalım. Şimdi en baştan başlıyoruz özelliklerde. Hepsini anlatmayacağım tabii ki de. Name isimlendirme. Genelde biz hani yazılımcılar başına hani radyo butonu olduğunu belli etmek için RD, işte RD buton vesaire bu tür isimler kullanırız. Ben RD yapıyorum genelde. Hani zaten bu radyo buton, bu text box, buton vesaire, label, bunları isimlendirmeyi sakın unutmayın. Bunlar sizin için çok önemli. Bir yazılımcının olmazsa olmazı. Sizden sonra bir programla, projeyle uğraşacak arkadaşlar ne yaptığınızı anlamalı. O projeye sıfırdan başlamamalılar. Hani çünkü çok oluyor bugünümüzde. Çok projede böyle denk geldim, rast geldim. O yüzden hani arkanızdan konuşulmasın. Çok iyi bir programcı denilsin, yazılımcı denilsin. Bu yüzden çok tavsiye ediyorum onu. Çok iyiliğini gördüm, çok avantajını gördüm. Şimdi RD ne diyelim? Test 1 olsun. Bu da RD test 2 olsun. Name budur. Kod yazarken şunları silelim. Deneme yaparken bakıyordum. Kod yazarken tabi burada çıkmaz. Örneğin form load olsun. Kod yazarken name olarak yani isimlendirdiğimiz şekilde çağırıyoruz. Tabi özellikler de burada bakın. Şimdi form load'a bir şey yazmayalım. Name'den beri gidelim. Burada önemlilerden, yani güzellerden neler var hemen bakalım. Form 1'e bakıyormuşuz tabi. <laughs> Güzel olarak bu özelliğimiz var. Bu özelliğimiz ne işe yarıyor? Radyo butonun şeyini değiştiriyor. Görünüşünü değiştiriyor. Çalıştırdığımızda bakın. Radyo butonu 2'yi seçtik. 1'i seçtik. 2'yi seçtik. 1'i seçtik. Sadece görünümünü değiştirmekte.
Şöyle yapalım. Bir buton oluşturalım. Tabii şunu da değiştirelim. Biraz kötü gözüküyor gibi. Ne dersiniz? Heh. Neymiş bu? Neydi bunun? Bu buton şeyin özelliği baktığımız. Tamam. Doğru yazmışımdır inşallah. Görünümü değiştir yazalım. Niye uğraşıyorsak? Bakın az önce anlattığım gibi bunun da ismini değiştiriyorum. Görünümü değiştir. Hemen başlayalım. Mesela radyo buton appearance normal olsun. Normal. Bakın bunu yaptığımda hiçbir şey değişmeyecek. Zaten böyle. Bunu buton yaptığımda bakın kendi kendine değişti. O zaman şöyle bir şey güzellik yapalım. Hem yazılım bilgilerinize katkısı olsun. Radyo buton. Appearance. Eğer normal ise butona çevir. Else, yani eğer butonsa normale çevir. Bakalım hemen görünümü değiştir. Bakın bunu hallettik. Güzel mi oldu? Güzel oldu. Gelelim ikinci özelliğimize, üçüncü özelliğimize. Şöyle bakalım. Back color. Back color ne anlama geliyor? Arka plan anlamına geliyor. Hemen yapacak olursak text'ine gelelim. Arka planı değiştir. Buton arka planı. Tabi arka plan rengini değiştir. Böyle yazdım sadece.
Bende biraz simetri hastalığı var ve boşlukları görünce <laughs> duramıyorum. Biraz düzen hastalığı mı, simetri hastalığı mı, siz ne diyorsanız. Bunu da radyo buton 2'de yapalım. Back color. Şimdi bunu bir rengi eşitlememiz lazım. Bu eşitlemeyi color cinsinden yapacağımız için bunu da örneğin red diyelim. Kırmızı olsun arka planı. Çalıştırdığımızda arka planı değiştir bakın. Bence çok güzel oldu. Başka neler yapabiliriz? Öteki özelliklerimize gelelim. Şimdi hepsi ezberimde olmadığı için böyle teker teker gösteriyorum. Background image de şudur. Kendiniz bir resim ekliyorsunuz ve bu resim radyo butonunuzun arka planına geliyor, atanıyor. Olay bundan ibaret ki radyo butonunda bu genelde özellik kullanılmaz. Bu da şudur. Tabii eski haline getireyim ilk önce. Bakın, radyo butonlarının sol tarafında yuvarlak bir daire var. Bunun yerine bu özellikle değiştirebilirsiniz. Örneğin orta üste mi almak istiyorsunuz? Tabii bu olmadı. Şöyle yapalım. Sol üste mi almak istiyorsunuz? Alabilirsiniz tabii ki de. Sağa mı almak istiyorsunuz? Bakınız aldınız. Aşağı mı aldınız? Bu niye burada gözükmüyor yasa onu da açıklayayım. Boyutu yeterli kalmıyor. Şimdi bunu yerine koyalım ilk önce. Auto size. Bundan sonra bunu anlatıyorum. Auto size ne işe yarıyor? Otomatik size'ı, yani otomatik büyütmeyi değiştiriyor. Bize bırakıyor. Biz istediğimiz kadar büyütebiliriz. Şimdi bunu büyüttüğümüzü düşünürsek ve neredeydi o özellik? Bunu yukarı üste aldığımız zaman bakınız ne oldu? Yuvarlağı en üstte ortaya aldı. Az önce niye gözükmüyordu? Hemen açıklayalım. Bu şu şekilde gözüküyordu değil mi? Niçin? Çünkü boyutu yetmiyordu. Bunun için gözükmüyordu. Sebebi sadece bundan ibaret. Şimdi auto size'ı eski haline alalım.
Başka ne var? Ben şöyle bakalım. Cursor belki bazılarınız bilir. Yanlış tıkladım. Bunda da şu gördüğünüz simgeleri örneğin radyo 1 buton için düşünürsek ve hand şeklini seçersek radyo 1 butonun üzerine geldiğimizde bu değişecektir. Şimdi niye ben bunu tekrar değiştirdim? Form 1'in üzerinde yapmışım. Radyo 1'in üzerinde yaparsak örneğin no olsun. Bakın radyo buton 1'in üzerine geldiğimizde simgemiz değişti. Gördüğünüz gibi. Ama tıklamasını hala tıklayabiliyoruz bakın. Tabi bunun kodunu hatırlamıyorum ama yine bir deneyelim. Hani kendime güvenmiyorum. Ne zamandır yazmadım bunun kodunu. Fare görünümünü değiştir. Tabii butonun ismini değiştirelim. Fare görünümü değiştir. Tabii benim gibi böyle uzun uzun yazmayın. Ben zevkine yapıyorum öyle. Bunu hangisini için yapalım? Radyo 1. Radyo buton 1 için yapalım. Cursor eşittir cursor nokta handle büyük ihtimal. Niçin olmadı? Cursor, evet. Cursor. Bu mudur acaba? Ha, bu default yapıyor. Neyse, beceremedik tabii ki de. Demiştim zaten hani ne olacağı belli olmaz diye. Böyle bir şeydi gerçi ya. Position handle mıydı? Yok. Bu pointer'ını gösteriyordu. Hemen şöyle bir özür diliyorum. Bakalım bir. Bu da X, Y. Clip miydi? Neyse ya, sıkıntı yok. Buradan yapmasak da olur yani. Ve hala uğraşıyorum. Neyse canım, buna da gerek kalmasın işte.
Şimdi başka ne kaldı? Bakalım hemen. İnşallah dediklerimi anlıyorsunuzdur. Enabled. Enabled'da aslında aktiflik anlamına geliyor. Yani aktif etmek. Şu an aktif mi? True. Yani aktif. Eğer bunu false yaparsak aktifliği gidecektir. Şimdi bunu kod üzerinden yapalım. Bunu eski haline getirelim. Butonu. <laughs> Allah Allah şükür bunu hatırlıyorum nasıl olduğunu. Yani bunu da unutursak zaten yazılımcı olmayalım. Aktif et. Pasif et. Hı. Buton aktif pasif diyelim. Şimdi radyo buton 1 enabled eşittir false dersek ve bu tuşa basarsak radyo buton 1 aktifliği gitti. Şimdi tekrar basarsak tekrar aktif değil. Bunu kapat aç kapat aç şeklinde yaparsak, yani az önce radyo butonumuzun görünümünde yaptığımız gibi, eğer radyo test 1 enabled true ise false yapalım. Else radyo buton test 1 enabled false, true. Kapat aç kapat aç şeklinde, yani aktif pasif aktif pasif diye kullanabiliyoruz bakalım. Görebiliyorsunuz. Bu da bundan ibaret. Başka neler varmış? Enabled. Flat style'da şeklini değiştiriyor. Şu yuvarlak var ya, bunun şeklini değiştiriyor gördüğünüz gibi. Bunu yapısı yapsak mı? Bunu da yapalım. Bunda da sıkıntı yok. Stilini değiştir.
Stilini stil değiştir. Tamam, bunu da yapalım. Bu da radyo test 2 için yapalım. Neydi? Şeyi unuttum ya. Heh, flat style'dı. Eşittir. Flat style hangisi olsun? Flat olsun. Bakın böyle olduğunda değişti gördüğünüz gibi. Bununla bunun arasında çok büyük bir fark olmasa da yuvarlağı değişti. Bu özellik de bu işe yarıyor. Bilerek kodlarıyla birlikte veriyorum ki hani belki kodla birlikte işe yarayacaktır. Belki hani programın, projenin başlangıcından beri böyle kullanılması gerekiyordur. Font özelliği yazı özelliğidir. Buradan değiştirebilirsiniz. Şöyle biraz kastı. Oy. Gece saat 1.30'da yapınca insan yorgun oluyor. Evet. Bakın buradan istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Yazı tipi stilinden boyutuna kadar her şey gözüküyor. Daha sonrasında fonttan sonra fore color'a gelelim. Fore color'da şu işe yarıyor. Yazının rengini değiştirmekte. Hemen bunu da yapalım. Basit basit zaten bunlar. Hızlı hızlı. Yazının rengini değiştir. Yazının rengini değiştir. Hemen hızlı hızlı yapalım. Radyo buton 1 için yapalım bunu da. Fore color eşittir color. Bu da salladık işte bir renk. Bakın şimdi değiştirdik. Gördüğünüz gibi ikisinin yazı tipi rengi aynı değil. Fore color yani yazı tipinden sonra şimdi image var. Image tabii ki de anladığınız gibi resim konuluyor ki radyo butonda fazla işe yaramaz. Yani neredeyse kimse kullanmıyor, öyle söyleyebilirim. Daha sonrasında location var. Hani X, Y koordinatları, form üzerinde koordinatları bakın şimdi değişiyor, görüyorsunuz.
Onda da bir şey yok. Daha sonrasında söyleyebileceğim size neler var. <clears throat> Text. Onu da zaten en basiti o. Hemen onu da gösterelim. Bir mesaj box üzerinden text'ini yazdıralım. Text'ini, yazısını göster. Buton göster yapalım direkt. Mesaj box. Üstte ikinci radyo butonu kullanmışız. Bunda da birinciyi kullanalım. Böyle yaptığımızda text'ini verecektir. Bakın üzerindeki text yani yazıyı veriyor. Daha sonra çok çok küçük şeyler kaldı. Onları da anlatayım. Text halinde şudur. Hani yazıyı nereye koyacağını gösterir. Yani koordinat olarak. Daha sonrasında güzel olarak visible var. Visible görünürlük anlamına gelmektedir. Görünürlük anlamı true yani visible özelliği true olduğunda gözükmektedir. Ancak bunu false yaptığımızda proje başlatmadan şu esnada görünürlüğü ne kadar false yaparsak yapalım bu şuradan kaybolmayacaktır. Ancak formumuzu başlattığımızda kaybolmaktadır. Bunun da kodu zaten çok basit. Hemen kısa kısa halledelim. Basit olduğu için. Görünür yap. Görünmez yap. Başka da bir özellik kalmadığı için. Buton görünür, görünmez. Eğer diyelim radyo buton üstte bir yapmışız. Bunda da 2 yapalım. Görünürlüğü true yani görünüyor ise test 2'nin visible'ını görünmez yap. Eğer zaten radyo buton 2 görünmüyorsa bunu görünür hale çevir.
Bakın radyo buton 2.1 kapat aç şeklinde hallediliyor. Son bir özelliğimiz kaldı. Bunun için koda gerek yok aslında. Çok basit bir şey. Hemen onu da gösteriyorum. Use wait cursor. Bunda zaten iki seçenek var. False, true. True olduğunda radyo buton 1 için şu an yaptık bunu. Bakın ne olacak. Radyo buton 1'in üzerine geldiğimizde faremizin şekli değişmektedir. Bu özelliğin sadece tek yaptığı özellik budur. Radyo butonun üzerine geldiğimizde ekranda gördüğümüz fare imlecini şu şekilde almaktadır. Wait yani bekleme imlecine dönüştürmektedir. False yaptığımızda da aynı şekilde böyle devam ettirmektedir. Az önce bu özelliği yaptığımız için bu böyle gözüküyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer yeterli bulmadıysanız videomuzu yazılımındunyası.com web sitemizden bir sürü kaynak var. Buradan da inceleyebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Bu programı, yani bu kodları yazdığım programı eğer istiyor iseniz videonun alt kısmında, açıklama kısmında bu programın URL'sini vermekteyim. Diğer videolarımı da veriyorum. Bunda da vereceğim tabii ki de. Bana ulaşmak isterseniz de benim açıklama kısmındaki adreslerimden bana ulaşabilirsiniz. Her şey için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.